Bu Benim Aracım kanalından selamlar, sevgiler, saygılar. Değerli arkadaşlar, değerli Honda kullanıcıları. Arkadaşlar sizlere bu videomda on birinci jenerasyon olan yeni kasayı tanıtmak için böyle bir video hazırladım. Umarım hiç daha önce görmemiş arkadaşlar için güzel bir fikir olur. Arkadaşlar Ekim ayında geleceğini söylediler bayiye sorduğumda, ama fiyat olarak herhangi bir fiyatı yok. Bekleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Kimi arkadaşlarımız bu kasayı beğenmeyebiliyor. Tabii ki arkadaşlar bu biraz e, kişisel, yani göreceli. Ben çok beğeniyorum. En çok dikkatimi çeken de arkadaşlar yine yan aynaların kapıya montaj yapılması. F C beşlerde biliyorsunuz tam köşede, e, tam görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki köşede şu an kapıya alınmış resimde göründüğü gibi. Arkadaşlar e, ben genel olarak yani Honda Japon mühendislerine saygı duyuyorum. E, ben beğeniyorum arkadaşlar. E, tabii dediğim gibi kişiye göre değişiyor bu. Siz nasıl arkadaşlar buldunuz? Beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz de lütfen yorumlarda belirtin. Veya hangi rengi daha güzel? Biraz sonra renkleri de tek tek göreceğiz. Yerden yükseklik olarak baktığımızda aynı görünüyor ama daha çok böyle yani değişik, daha elit duruyor arkadaşlar. F C beşten daha böyle üst, yani üst segment araçlara daha çok benziyor. Yani görelim arkadaşlar, gelsin bakalım nasıl satılacak. Ama e, inanıyorum ki şu an gördüğümüz araç en üst paket. Normalde birkaç paket oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. Gelsin görelim bakalım e, yeni donanımları nasıl olacak. Örnek veriyorum, geçenki videomuzda elektrikli kapılarımız, elektrikli koltuklarımız yoktu. Muhtemelen bunlar daha dolu olacak. Elektrikli koltuklar olabilir. Veya bazı e, beğenmediğimiz, hani şurası niye böyle dediğimiz olabilir. E, donanımlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Renkler arkadaşlar görüyorsunuz. Beyazı var, grisi var, mavisi var. Sizler de arkadaşlar hangi renk daha güzelse mutlaka yorumlarda belirtin. Arkadaşlar videom bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz mutlaka beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olursanız arkadaşlar bunu beni mutlu ediyorsunuz. Geçenki e, bayağı bir abonemiz geldi arkadaşlar. Geçenki e, videomda e, söyledikten sonra. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu aracımız da gelir. Bizlere de nasip olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.